Cilalar bende, zımpara bende, boyalar tamam.
Tamam, bir şey unutmadık. Hadi bir an önce şuradan çıkalım ya. Burası beni acayip bunaltıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Çıkalım diyorum, hala duruyorsun ya.
Tam bizim Zeynep'lik değil mi? Böyle janjanlı şeyleri de çok sever. İndirimde de.
Para yok ki oğlum.
Bende var oğlum, hadi gel ben alayım. Hediye lan kırk yılın başında gel.
Ya saçmalama. Ondan sonra Zeynep beynimin etini yiyecek. Salih abi benimle abimden daha fazla ilgileniyor diye. Hadi yürü. Yok o rengi, yok şu rengi. O ne ya? Nasıl yani?
Ne oldu lan, neye bakıyorsun? Aa, bu tanıdık. Oğlum bu sana benziyor lan.
Nihan.
O kim? O kız mı lan yoksa? Bir aydır anlatıp durduğun kız bu mu? Kız gerçekten ressammış vay be. E hadi soralım oğlum, neredeymiş, nasıl buluruz?
Yok oğlum sorma.
Oğlum gel soralım lan, gel gel.
Sorma.
Doğum günümde yaşadığım şeye bak. Rezil etti doğum günümü.
İyi misin?
Çok feciydi. Kafamı çarptım, hep ayağıma dolandı. <laughs> Ölüyordum.
Doğum günün kutlu olsun.
Bugün gerçekten benim doğum günümdü.
Biliyorum. Doğum günün kutlu olsun yani.
Sen olsun. Hadi adamı bir şekilde biliyorsun. Buralardaydım ve geçerken gördün diyelim. Doğum günü partimin yanında tekne, arkadaşlarım bana seslenirken adımı da duydun.
Kafana buz koysaydın keşke. Daha iyi misin bari?
Zatürre olmazsam iyiyim. Neyse, sonra otobüste gözlerini çizdiğim çocuk olman da tesadüf diyelim.
Levent abinin yedek kıyafetleri falan yok muydu, onlara baksaydın.
Sen nereden biliyorsun bizim kaptanı? Kimsin sen? Nasıl böyle bir anda bittin dibimde?
Kemal ben. Yani otobüste gözlerini çizdiğin çocuk.
Ciddiyim, kimsin?
Ee, tamam yani sen şimdi biraz tedirgin oldun benden. Ee, suya düştüğün peşinden ben atladım haliyle. Sen birazcık kafanı topla istersen. Ben de gideyim.
Ee, ya tamam. Hayatımı kurtardın. Çok sağ ol, gerçekten. Ama yani sen de bana hak ver. Bir ay kadar üzerinde çalıştığım gözlerin sahibiyle denizin dibinde tekrar karşılaşıyorum. Ve sonra hayatıma dair böyle garip detaylar veriyorsun, anladın mı? Canım çok da korkulmayacak gibi değil.
Hayır, demin tahmin ettiğin gibi. Yani geçerken seni gördüm. Doğum günü partim vardı, adın yazıyordu. Hem Levent abiyi tanıyorum. Ya biz buradaki bütün kaptanları tanırız çünkü.
Senin de teknen var.
Ha, teknem yok. Yani ben buradaki bütün teknelere bakıyorum. Böyle zımpara, boya, cila, o tarz şeyler. Bütün gün çalışmıyorum ama yani ara sıra yardım ediyorum işte.
Ama sadece yardımseverlikten değil, değil mi?
Yok, değil.
Sen hiç şaşırmadın. Resmini yaptım diyorum, seni çizdim diyorum ve sen hiç şaşırmıyorsun. Her gün birileri resmini yapmıyor herhalde.
Yok canım.
Ha, biraz daha gizem yapacağım diyorsun. Ama bak şimdiden söyleyeyim, her an sıkılabilirim bu oyundan, haberin olsun.
Nihan?
Çabuk çabuk yukarı çık çık yukarı çık yukarı çık. Çalıştır tekneyi çabuk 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 çabuk.
Ne oldu? Emin misin?
Eminim eminim çabuk.
Halatları çöz.
Nihan! Nihan! Nihan iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim. İyi ki doğmuşuz. Seni seviyorum.
Nereye gidiyorsun? Kim var yanında? Neyse ki keyfi yerine gelmiş.
Doruk var galiba yanında. Gitti zannetmiştim, demek ki onunlaymış.
Şimdi onlara bir ton laf anlatamam.
Enteresan bir kızsın sen.
Tuhaf. Annem genelde tuhaf der. Hadi müsait bir yere çek kaptan. Sonra ben de senin gizemini çözeyim. Neden maden yani? Okuyacak başka şey mi bulamadın? Ama bak doğru söyle, puanın ona etti değil mi? O yüzden madeni seçtin. Kemal belki de yapmazsın maden mühendisliği falan ha?
Madenin kalbine ineceğim. Çalışma şartlarını ve kazaları değiştirmek için. Ve çalıştığım madeni örnek maden haline getireceğim.
İdealistsin.
Öyle olmak gerekmiyor mu? Diplomayı boşuna almadık ki.
Haklısın. Ya işte ben de böyle dangıl dungul konuşuyorum. Aldırma.
Düşünmeden konuşmak büyük cesarettir der Leyla.
Oh! İğnemizi de sapladık. Tabii ya.
Yani biraz.
Leyla sevgilin mi?
Yok canım. Hayır değil. Arkadaşım. Ama muhteşem bir kadındır. Müthiş bilgili. Asil. Yaşı benden biraz büyük ama daha genç gösterir. Çoğu insandan da gençtir. Yani yaşsızlardan diyelim. Biz onunla gerçekten seçtik birbirimizi.
Öyle mi? Ben bugün ölmedim, doğdum. Madencilik üzerinden ayarımı da yedim. İyi geldi. Senin sayende hayata yeniden başlamış gibiyim. Kim bilir belki biz de seçmişizdir birbirimizi. Ne dersin?
Ee, yavaştan kalksak mı? Yani geç oldu şimdi merak ederler falan.
Tamam.
Gitsek iyi olur. Ben yardım edeyim sana.
Ay!
Ama
<laughs> Kandırdım. E, herhalde sana sürekli kahramanlık yaptırmayacağız değil mi? Hadi yürü.